Başka ne istedi bizden?
Bizden başka bir şey. Bundan sonra şeye gönderecek dosyayı. Dosya.
Sürer yine.
Tabii oraya adli tıpa gidecek.
Ama adli tıp e, aynı... Annemin vefatının üzerinden e, neredeyse tam iki yıl geçti. Sağlık Bakanlığı müfettiş raporunda ve başka birçok uzman bilirkişi raporunda doktorlar ve hastane suçlu bulunduğu halde Tabipler Odası'na yazı yazıldı. E, maalesef Tabipler Odası Başkanı ve İl Sağlık Müdürlüğü'ndeki özel hastaneleri denetleme ekibi görevini yapmamakta, hala kırk takla atmaktadır. E, biz her zaman şunu söylüyorum. Kadıköy'de bir sokak köpeği olmak, İstanbul'da bir sokak köpeği olmak bu hastanede bir hasta olmaktan çok daha kıymetli. Annem vefatı sırasında üçüncü derecede yoğun bakımda nöbetçi doktor görev yerini terk etti. Ee, çağrıldığı halde gelmedi. Telefonla yemek tarifi verir gibi annemi iyileştirmeye çalıştılar. En kötüsü de annem üç buçukta vefat etmiş. Bize sabahleyin yedi buçukta bir zahmet haber verdiler. Bunların hepsini ispat ettik. Doktor ve hastane kabul etti ama hala Tabipler Odası ya da İl Sağlık Müdürlüğü'ndeki denetleme ekibi bir zahmet görevini yapmıyor. Biz ihtarnamemizi de çektik. Görevinizi yapın. Bunlarla ilgili gerekli bir uzaklaştırma olabilir, disiplin cezası olabilir. Neyi takdir edersiniz? Olayın adli kısmı gayet güzel işliyor. Ee, ben o denetleme ekibine sesleniyorum. Burası Teksas değil. Burası bir çiftlik değil. Bu ahbap çavuş ilişkisi bitecek arkadaşlar. Bitecek. Adliye gayet güzel çalışıyor. Hakim bizi bugün çok güzel dinledi. İnşallah, inşallah zaten suçları e, müfettiş raporlarıyla ve bilirkişi raporlarıyla tespit edilmiş kişiler hakkında en kısa zamanda bir ceza çıkacak. Bizim de yüreğimiz rahatlayacak. Annemin vefatından sonra otuz kilo verdim. E, ama bir parça Bir parça yüreğimiz rahatlayacak. Eğer bir ceza çıkarsa, bunların bir görevden uzaklaştırma ya da herhangi bir karar çıkarsa bütün derdimiz o. Bu dava zaten benim davam değil. Beni günde on kişi arıyor. Cennet Hanım ne oldu, ne oldu? Çünkü herkes tek yürek oldu. Sağcısı, solcusu, partisi, dincisi hiç fark etmiyor. Şu anda bu davada herkes tek yürek oldu. Çünkü annesinin ölümü sırasında ya da sevdiğinin ölümü sırasında herkes bir e, e, doktor ister. Herkes bir doktoru hak eder. Her hastanın ölümü sırasında bir doktora hakkı vardır. Ee, Biz de en kısa zamanda adaletin yerini bulmasını bekliyoruz. Aynı zamanda o İl Sağlık Müdürlüğü'ndeki özel hastaneleri, hastaneleri denetleme ekibinde istifaya çağırıyorum. Onurları, gururları varsa bir an önce, bir an önce o güzel konumlarını bırakırlar ve hastalar da rahat eder. Doktor ve doktorlar ve hastane hakkında suç duyurumuz var. Ceza davamız e, soruşturma aşamasında beklenen bir rapor var.
E, o gayet iyi gidiyor. Aynı zamanda da maddi ve manevi tazminat davası açtık. Tamamen insanlara örnek e, şey yapmak için. Çünkü Türkiye'de malpraksis e, davaları, yani e, doktor ve hastane hatalarından kaynaklanan ölümler ya da sakat kalmalar arttığı için biraz da rehberlik yapmak istiyorum insanlara. Ve gerçekten beni çok arayan, çok yardım isteyen insanlar var. Çok mağdur olan insanlar var. Aslında bu ben, ben de hekimim ve hekim arkadaşlarımı korumak anlamında da bir dava. Herkes kendine çeki düzen versin. Bu işi yapamayanlar, sevmeyenler ayrılsın. Yaratıklar ayrılsın. Annemin vefatında nöbete gelmeyen, çağrıldığı halde gelmeyen yaratık bu görevi bıraksın mesela. Sevenler ve doğru düzgün doktor gibi doktorlar devam etsin. Bu dava sanırım Türkiye'nin şu ana kadarki belki de en yüksek açılmış malpraksis davası, beş milyon T L civarında. Ama bir ders vermemiz gerekiyor. E, hukuk mücadelemize devam ediyoruz. İçerideki hakim son derece güzel bir şekilde dinledi. Eminim ki adil bir karar en kısa zamanda çıkacaktır.
Hatice Timurkan'ın vefatı ile ilgili olarak e, müvekkilimiz e, Doktor Cennet Taşdemir ile birlikte bu e, davayı açtık. Hem Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcılığına e, kusurlarla ilgili, ihmallerle ilgili suç duyurusunda bulunduk. Aynı zamanda e, Asliye Hukuk Mahkemesi'nde de tüm tüketicilere ortak olsun düşüncesiyle artık e, bu tür bu tür davalarda insanlar daha fazla mağdur olmasın, hastalara daha fazla bakılsın, hastalarla daha fazla ilgilenilsin düşüncesiyle böyle bir e, dava açtık müvekkilimizle birlikte ve bu davayı sonuna kadar takip edeceğiz. Davanın sonunda da müvekkilimizin de bahsettiği gibi e, yüksek bir tazminat davası. Bunun da amacı insanların insan gibi değer görmesi anlamında özel hastanelerde ve devlet hastanelerinde bu e, değeri görmesi anlamında daha fazla ilgilenilmesi, daha fazla özen gösterilmesi anlamında açılan bir davadır. İnşallah bu davanın herkese, tüm Türkiye'ye örnek olacağını düşünüyoruz. Çünkü yurt dışında e, görüyoruz bu tür dosyalarda çok çok daha büyük tazminatlar çıkıyor. Yani bizim bu açtığımız dava rakamı bile başka ülkelerde komik kaçıyor. Biz e, buna rağmen e, bu rakamlara çıkarmayı hedefliyoruz. İnşallah biz mahkemenin de hakimin de e, gerekli özeni göstereceğini ve e, hak edilen e, cezanın karşı tarafa verileceğini düşünüyoruz. Bu anlamda da elimizden geleni yapacağımızı biliyoruz. Çünkü e, şu ana kadar dört tane dosyada raporlarımız var, farklı yerlerden alınmış. Tamamında da e, kusurlular belli, sorumlular belli, hepsinin ayrı ayrı tek tek yazılmış. Biz bu anlamda da e, içimiz rahat ama müvekkilimizin e, yaşamış olduğu bu e, dram içerisinde e, kendinin en azından bir nebze de olsa içini soğutmak ve insanlara belki bir örnek gösterebileceği açısından da sonuna kadar yardımcısı olacağız. Bunu da e, buradan söylemek istiyorum. Ayrıca özel hastaneleri denetleyenler lütfen denetlesinler. Eğer Bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim. Eğer biz çevredeki esnafların kamerasından doktorun e, hastaneye geldiği saati bulamamış olsaydık, yani o görüntüyü alamamış olsaydık, e, bugün bize içeride kameraları veremeyeceklerdi ve doktor hastanede diyeceklerdi. Ama biz onu bulduğumuz için doktor geldi, itiraf etti. Evet, ben o saatte hastanede değildim, evdeydim. Beni aradılar dedi. İşte ben tarif ettim e, neler yapılması gerektiğini. İşte sabah olsun söyleriz ölüm haberini dedim diye beyanı var dosya içerisinde. Bunu da e, kamuoyunun e, takdirine sunuyoruz. Teşekkür ediyorum.